Ha, iyi görünüyordu. Tüm suçlamalara da yanıt veriyordu.
Hala suçluyorlar mı babamı?
Mahkeme hala kuvvacı olduğunu düşünüyor generalin. Ben müsaadenizle gideyim. Gelişme olursa haber veririm.
Her şey nasıl bu raddeye geldi aklım almıyor.
Savaşta haklıyken haksız, sadıkken hain olmak çok kolay.
Sence babam hakikaten Ankara'ya çalışıyor olabilir mi?
Senin babanın kuvvacı olması, benim babamın ölümünden sorumlu olması demek, biliyorsun değil mi?
Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Neyse zaten kendisi Yunan ordusunun menfaatleri için çalıştığını tekrar ediyor.
Bunu babama verebilir misin?
Ne bu?
Ne olursa olsun o benim babam. Zorluklarla mücadele ederken ümide ihtiyacı var. Belki benim yazdıklarım ona ümit olur.
Halit İkbal yazdı bunu, öyle mi?
Halit İkbal değil. Cevdet kızı Hilal yazdı. Alexi ne yaptı, var mı bir haber?
Yok ortalıkta. Çıkar yakına girdiği delikten. Gideyim ben.
Güle güle.
Yemek getirdi.
Al işte al. Amma düşkünsün yemeğe.
Çocuk birazdan uyanır. Yemek yemesi gerek.
Uyusun, uyusun. Uyanırsa tekrar bayılt. Hiç şimdi onun sesini çekemem.
Devamlı bayıltamayız. Çocuk dayanamaz, fenalaşır. Belki ölür.
Fenalaşması dert değil de ölmese iyi olur. Ölüsüne değil dirisine para veriyorlar he.
Ne o Mikula? Vicdani sizler diye.
Yok.
Bak, şu çocuk var ya. Aslında bizim sattığımız bir mal. Öyle düşün. Bir kasa içki gibi ya da bir araba dolusu sebze. En mühimi onların kazandırdıklarından mislini kazandırıyor.
Evet, haklısın.
Eğer şimdi vicdanın sana ağır geliyorsa parayı görünce kuş gibi havalanacak gidecek. <laughs> Heh. Uyandın demek. Sen şuna git. Yemek ver. Tıklarsın bir şey var.
Hadi bakalım, ye. Ye, ye. Aferin.
Evet, sütünü de içsin güzelce. Al bakalım. Adın ne senin?
Ali.
Ali. Ne güzel isim. Annem baban neredeler Ali? Ne yaptılar? Bıraktılar seni.
Anamı babamı hiç bilmedim.
Çok da dert etme. Ben biliyorum da ne oldu. Ali, seni buradan çok daha güzel yerlere götüreceğiz.
Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Aa, istersin, istersin. Şimdi aklın ermiyor ama ileride bana teşekkür edersin. Bunu da bu halini gören böyle sevimli bir şey falan zanneder bunu. Büyüyünce bütün Türkler gibi faydasız bir varlığa dönüşecek. Ben limana gidiyorum. Kaptanla konuşayım. Bunu bir an önce Atina'ya postalamak lazım. Taleme.
Gel.
Beni emretmişsiniz kumandanım.
Benim derhal yalnız başıma İzmir'e gitmem icap ediyor.
Kumandanım.
Müzakere edecek durumda değilim. Bu iş benim için şeref namus meselesi.
Nasıl göremedim generalin yaptıklarını? Nasıl anlamadım onun bir hain olduğunu? Bir Türk'ten başka ne beklenirdi?
Kendinize bu kadar kızmayın kumandanım.
Hala anlayamadığım bazı şeyler var Adoni. General Londra'dan Simirni'ye geldikten hemen sonra Dağıstanlı beni öldürmek üzereyken hayatımı kurtardı. Üstelik Dağıstanlı'ya karşı kendini açıktan düşman etme pahasına.
Kim bilir nasıl bir planı vardı.
Öyle. Savaşta her ihtimali düşünmek gerekir.
İçimizde her milletten, her ırktan ajanlar olabilir. Yunan gibi görünen bir Türk kadar vatanperver görünen Bolşevikler. Kime çalıştığı belirsiz İngilizler, Fransızlar. Şu anda Simirni tam bir cadı kazanı.
Doğru söylüyorsun Adoni. Biz en iyisi şimdi generali ziyaret edip bir hatırını soralım. Bakarsın aniden konuşmaya karar verir. Bize bilmediğimiz isimler söyler.
Toplar cepheye ulaşmış bile.
Bu topların cepheye ulaşmasına mani olmak Miralay'ı kurtarmanın tek yoluydu. Şimdi ne yapacağız?
Sakin olacağız yüzbaşı ve düşünmeye devam edeceğiz.
Mr. Hamilton, ne vaktimiz var ne de çaremiz. Miralay ölüme gidiyor. Miralay'ın ölüme gitmesi savaşta yapacaklarımız adına da büyük kayıp olur.
Bence biraz aşırı tepki veriyorsunuz yüzbaşı. Savaş birisi öldüğü zaman değil, bir taraf galip geldiği zaman bitiyor.
Kumandan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.